Emekli aylıklarının en düşük asgari ücret seviyesine getirilmesi gündemde konuşulan konular arasında ilk sıralarda geliyor. Uzmanlar bu konudaki açıklamalarını sürdürüyorlar. Emekli aylıklarında alt sınır dengeyi bozdu. Diğer taraftan emekli aylığı ile asgari ücret makası her yıl daha da açıldı. Keyfilik yerine sade, anlaşılır ve şeffaf aylık bağlama sistemi getirilmeli.
Emekçi açlık sınırının altındaki aylıklarıyla yaşam mücadelesi verirken tamamen seçim telaşı ve keyfiyetiyle emekli aylıklarına yapılan zamlar günlük olarak değişiyor. TÜİK'in açıkladığı enflasyona göre hesaplanan memur ve emekli maaş zamlarına tepkiler üzerine Cumhurbaşkanı, önce memur ve emekliye yüzde yirmi beş zam yapılacağını, üç bin beş yüz T L olarak uygulanan alt sınır aylığının dört bin üç yüz yetmiş beş lira olacağını söyledi.
Gelen tepkiler üzerine bir gün sonra emekliye yüzde otuz oranında zam yapılacağını ve alt sınır aylığının da beş bin beş yüz liraya yükseltildiğini açıkladı. Artış oranının asgari ücrete yapıldığı şekilde en az yüzde elli olması bekleniyordu. Asgari ücretle emekli aylıklarına yapılan artışın paralel olması ve aradaki makasın açılmaması, çalışma veya emeklilik hayatının birbirine alternatif hale gelmemesi teknik olarak beklenen sonuç olmakla birlikte rakamlar tam bunun tersi oldu. Ülkemiz sosyal güvenlik kanunlarında sosyal devlet ilkesinin uzantısı olarak bir takım gruplara pozitif ayrımcılık niteliğinde haklar sağlandığı gibi, aylık hesaplama sistemlerinde alt sınır aylığı uygulamasına yer verilerek aylıkların belirli bir miktarın altına düşmesinin önlenmesi ve asgari geçim düzeyinin korunması amaçlanmış. S S K emekli aylıklarında, alt sınır aylığı uygulaması iki bin sekiz, Ekim öncesi bağlanan aylıklar için geçerli iken beş bin beş yüz on sayılı kanunla getirilen aylık bağlama sisteminin devreye girmesiyle iki bin sekiz, Ekim sonrası hesaplanan aylıkların düşmeye başlaması ve yeni alt sınır aylığı uygulamasının yapılmaması nedeniyle mağduriyet oluşmuş ve iki bin on dokuzda düzenleme yapılarak yeni bir alt sınır aylığı belirlenmiştir. Alt sınır aylığı şu anlama geliyor, sigortalının aylığını hesapla, aylığın ödenmesinde alt sınır aylığı ile karşılaştır, hangisi yüksek ise onu öde. Belirlenen alt sınır aylığı yine yıllar itibarıyla güncellendi, ancak primli sistemlerde, prim karşılığı olmayan aylıkların ödenmesi hem sosyal güvenlik sistemlerinde aktüeryal dengeleri bozan unsurlar olarak görülüyor hem daha yüksek prim ödeyerek aylık alan emeklilere yapılan haksızlık olarak değerlendiriliyor. iki bin yirmi üç, Ocak ayında alt sınır aylığı olarak belirlenen beş bin beş yüz T L, iki bin sekiz, Ekim öncesi bağlanan en düşük aylıkla beş bin sekiz yüz elli sekiz nokta beş dört karşılaştırıldığında, neredeyse yedi bin iki yüz gün prim ödeyen sigortalıya bağlanan aylıkla aynı miktarda. Oysa alt sınır aylığına giren sigortalıların büyük bir kısmı üç bin altı yüz, beş bin sıfır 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 veya altı bin sıfır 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 gün prim ödeyerek emekli olan kişiler, dolayısıyla daha çok çalışan veya daha yüksek miktarda prim ödeyen emekliler yönünden alt sınır aylığı uygulaması adil değil. Alt sınır aylığı uygulamaları yerine, sigortalıların belirli sürelerdeki gelirlerinin baz alındığı ve aylık bağlama oranlarının adil olarak belirlendiği sade, anlaşılır ve şeffaf aylık bağlama sistemlerinin getirilmesi gerekiyor.
Diğer taraftan, iki bin sekiz Ekim öncesi bağlanan en düşük S S K emekli aylıklarının bu tarihten sonra belirlenen net asgari ücret tutarları ile karşılaştırılmasında, emekli aylıkları bin dokuz yüz doksanlı yıllardan bu yana net asgari ücretin üstünde iken, ilk defa iki bin on altı yılında net asgari ücretin altına düştü. iki bin on dokuz yılından itibaren bu durum asgari ücret lehine artar şekilde devam etti. Gelinen noktada en düşük S S K aylığı ile net asgari ücret arasındaki fark yüzde kırk beş virgül yirmiye çıktı. iki bin on dokuz Şubat itibarıyla ödenen en düşük emekli aylıklarının net asgari ücret ile karşılaştırılmasında ise en düşük emekli aylıklarının asgari ücretin net tutarının yarısından daha az olduğu görülüyor. iki bin yirmi üç emekli maaşına asgari ücretteki artış oranı göz önünde bulundurularak zam yapılması gerektiğini vurgulayan T Ü E D Genel Başkanı Kazım Ergün, en düşük emekli aylıklarının asgari ücretin bir hayli altında kaldığını söyledi. Ergün, iki bin iki yılı rakamlarına dikkat çekti ve en düşük emekli aylığının asgari ücretin üzerinde olduğunu açıkladı. Türkiye Emekliler Derneği, T Ü E D, Genel Başkanı Kazım Ergün, iki bin yirmi üç yılında geçerli olacak asgari ücretin net sekiz bin beş yüz altı lira olarak belirlendiğini anımsattı. Yeni rakamla asgari ücreti Ocak ayına göre yüzde yüz, Temmuz ayına göre ise yüzde elli dört virgül beş artış yapıldığına dikkati çeken Ergün, şöyle konuştu. Memnuniyetle karşıladığımız bu artışın çalışanlara hayırlı olmasını diliyoruz. Hükümetten bu oranlardaki bir artışı emekli aylıkları için de yapmasını istiyoruz. Emeklilerin buna çok ihtiyacı var, çünkü bugün en düşük emekli aylığının asgari ücret karşısında küçüldüğü bir tablo ile karşı karşıyayız. iki bin ikide net asgari ücret yüz seksen dört lirayken, en düşük emekli aylığı iki yüz elli iki liraydı, yani en düşük emekli aylığı bile asgari ücretin üzerindeydi. Bu yıllar içerisinde en düşük emekli aylığı ile asgari ücretin eşit olduğun bir tabloya dönüştü. iki bin on altıda en düşük emekli aylığının bin iki yüz kırk iki lira, asgari ücretin ise bin üç yüz lira olmasıyla tablo asgari ücret lehine değişti. Sonraki yıllarda da asgari ücret en düşük emekli aylığının sürekli üzerinde oldu. Son artışla asgari ücretin sekiz bin beş yüz altı liraya yükselmesine rağmen en düşük emekli aylığının üç bin beş yüz lirada kaldığına dikkati çeken Ergün, şöyle devam etti. Bu tablonun ortaya çıkmasının temel iki sebebi var. Bunlardan birincisi, asgari emekli aylığı hesaplama sisteminin değiştirilmesi. İkincisi ise asgari ücrete enflasyonun bir hayli üzerinde yapılan artışlardır. Milyonlarca emekli, en düşük emekli aylığı olan üç bin beş yüz lira alıyor, asgari ücretin bile düşük bulunduğu bir ortamda, milyonlarca emekli, asgari ücret rakamının yaklaşık yarısına bir ay geçinmek durumunda kalıyor. Bunu gidermek için öncelikle emekli aylıklarına asgari ücret seviyesi ve artış oranı dikkate alınarak zam yapılmalı, ardından da iki bin yılından sonra emekli olanların aylıklarını yükseltecek bir intibak düzenlemesi hayata geçirilmeli.
Ergün, işsizlik sigortası ile sosyal sigortalar ve genel sağlık sigortası kanunlarının getirdiği aylık hesaplanma sisteminin emeklilerin aleyhine işlediğini belirterek, bunun giderilmesi için norm ve standart birliğini esas alan yeni bir sigorta mevzuatına ihtiyaç duyulduğunu söyledi. iki binden sonra emekli olup maaş bağlananlara müjde. Emeklilere bir müjde de intibak yasası mı olacak? S S K ve Bağkur emeklilerini kapsayan bu gelişmeyle emekliler maddi anlamda rahatlayacak. iki bin yılından sonra emekli olmuş kişilerin emekli maaşlarına intibak yasasıyla ek zam beklentisi arttı. iki bin yılından evvelce emekli olmuş olan vatandaşlar ile iki bin yılından sonra emekli olan kişilerin maaşları arasında fark var. Bu farkın kapanması ve emeklilerin alım güçlerinin yükselmesi suretiyle intibak yasasının çıkabileceği konuşuluyor. Peki intibak yasası çıkarsa kim ne kadar zam alır? İntibak yasası bağlamında son hal ve maaş ödemelerine dair detaylar. Yeni yılla beraber zam konusunun da kesinleşmesi bekleniyor. Sene genelinin enflasyon değerlerinin yanı sıra son altı ay verileri özellikle incelenecek. S G K'dan emekli olan kişilerin maaşları ödemiş oldukları prim gün süresine ve ödenen primin tutarına göre belirlenir. iki bin yılından evvelce emekli olanlar bağlamında maaş hesaplaması iki bin yılından sonra emekli olanlar için farklılaşır. Kritik tarih olan iki bin yılından daha evvelce emekli olma hakkı elde eden kişilerin maaşlarına bir planlama yapılmış ve intibak hakkı eklenmişti. iki bin yılından sonra emekli olanlar için intibak hakkı senelerce gündeme gelmiş fakat yasalaşmamıştı. Bu dönemde iki bin yirmi üç tercihleri evvel emeklilerin alım güçlerinin artırılması adına hükümetin intibak yasası bağlamında da adım atabileceği ifade edildi. Genellikle taban aylık programı ile soluk alan emeklilerin intibak yasası ile daha da ellerinin bollaştırılması amaçlanabilir. Yıllardır emekli vatandaşlarımız için gündemde olan intibak yasası iki bin yılı öncesinde emekliliği hak etmiş olanlar arasındaki maaş farklılıklarını gidermek için iki bin on iki yılında çıkarıldı. Çıkan yasa ile birlikte yaklaşık iki milyon S S K'lının gelirinde artış sağlandı. Bu artışlar Ocak iki bin on üç tarihinden bu yana maaşlara yansıtılmıştı. Emekli vatandaşların maaş hesaplaması yapılırken bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi, bin dokuz yüz doksan dokuz Ekim iki bin sekiz arası, Ekim iki bin sekiz sonrası emekli olanlar için farklı hesaplamalar yapılıyor. Her üç dönem içinde farklı aylık bağlama oranları ve güncelleme katsayıları kullanılarak hesaplama yapılıyor. Bu dönemlerin ilki olan bin dokuz yüz doksan dokuza kadar olan süreye bakıyor, aylık bağlama oranları yüksek olarak uygulanmak ile birlikte güncelleme katsayısı dışında başka katkı da bulunmuyor. İkinci bir dönem ise bin dokuz yüz doksan dokuz ile iki bin sekiz arasında yapılan aylık bağlama oranları düşmüş de olsa büyüme oranı güncellemede kullanılıyor. iki bin sekiz sonrası dönem ise ayrı olarak hesaplanıyor. Burada da büyüme hızının yüzde otuzu hesaplanırken bir önceki yılın enflasyon oranı da maaş hesaplamasında ve güncellemede kullanılıyor.